Evet sevgili öğrenciler, 7. sınıf 2. dönem 2. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Şimdiden hepinize başarılar dilerim. İlk bölümde çoktan seçmeli sorular var. Birinci sorudan başlayalım. Bir ayet verilmiş ve bu ayette aşağıdaki yargıların hangisi varılamaz diye soruyor. Her can ölümü tadacaktır. Denemek için sizi kötü ve iyi durumlarla imtihan ederiz. Sonunda bize geleceksiniz. Bu ayetten varılamayacak sonuç A şıkkında bulunan insan ahirette de sınanmaktadır olacak. İnsanoğlu ahirette sınanmaz. Eğer iyi işler yapmışsak orası mükafat yurdudur. Kötü bir insansak Allah korusun orası ceza yurdudur. İkinci sorumuzda yine bir ayet verilmiş. Bu ayetin mesajı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. De ki şüphesiz benim namazım, kurbanım, hayatım ve ölümüm hepsi alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Yani bu ayette bize verilmek istenen şey insanoğlunun tüm yaşamı, tüm her şeyi Allah'ın rızası için yapmalı, onu gözeterek yapmalıdır. Yani doğru şıkkımız D şıkkı olacak. İnsan her zaman Allah'ın rızasını gözetmelidir. Üçüncü cümlemizde, sorumuzda şu şekilde: aşağıdakilerden hangisi bu ayette eleştirilen davranışlardan birisidir? Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Muhakkak ki Allah çalımla yürüyenlerin ve çok övünenlerin hiçbirisini sevmez buyuruyor. Bu özel hayatı araştırmak, kaba ve çirkin konuşmak, büyüklük taslamak, her duyduğuna inanmak şıklarından eleştirilen şey büyüklük taslamak, diğer bir ismiyle kibirli olmak, Allah tarafından hiç hoşlanmayan bir durum. Üçüncü sorumuzun cevabı C şıkkı. Dördüncü sorumuza geçelim. Bir hadis verilmiş. Bu hadisten hangi yargıya varılamaz diye soruyor. Amr'ın oğlu Abdullah anlatıyor. Resulullah evimizdeyken gel sana bir şey vereceğim diyen annem beni çağırdı. Resulullah anneme çocuğa ne vermek istedin diye sordu. Annem hurma vereceğim diye cevap verdi. Bunun üzerine o eğer aldatıp bir şey vermeseydin sana bir yalan günahı yazılırdı buyurdu. Bu hadisten aşağıdaki yargılardan hangisine varılamaz diyor. Çocuklara hurma yedirmek yararlıdır. Hazreti Peygamber ev ziyareti yapmıştır. İyi niyetle de olsa yalan söylenmemelidir. İslam dinine göre her türlü yalan günahtır. A şıkkında bulunan çocuklara hurma yedirmek yararlıdır. Böyle bir şeyi çıkarmak doğru değil. Beşinci sorumuz.
Yine bir hadis verilmiş. Bu hadiste işaret edilen durumlardan hangileri aşağıdaki ayet ve hadislerde yer almaz diyor. Münafıklığın alameti üçtür. Konuştuğu zaman yalan söyler, söz verdiğinde sözünde durmaz, kendisine bir şey emanet edildiğinde korumaz, ihanet eder. Yine altta şıklarımızda ayet ve hadisler verilmiş. Emaneti ehline verilmediği zaman kıyamet yakındır. B. Her insan hata eder. Hata işleyenlerin en hayırları tövbe edenlerdir. C. Verdiğiniz sözü de yerine getirin. Çünkü söz veren ondan sorumludur. D şıkkında bulunan yazıklar olsun o kimseye ki insanları güldürmek için konuşur ve yalan söyler. Yazık, yazık ona. Buradaki şıklardan B şıkkında bulunan her insan hata eder. Hata işleyenlerin en hayırları tövbe eder. Bu münafıkla alakalı değil, tavsiye edilen bir davranış. Altıncı sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bu ayette övülen davranışlardan birisi değildir diyor. Onlar bollukta ve darlıkta Allah için harcarlar. Öfkelerini yutkunurlar. İnsanları affederler. Allah da güzel davrananları sever. Eli açık olmak, öfkeyi kontrol etmek, tatlı dilli olmak, bağışlayıcı olmak. Bunların içinde tatlı dilli olmakla alakalı bir ifade burada görülmüyor. 7. sorumuza geçelim. Aşağıdaki tutumların hangisi bu hadisin mesajına aykırıdır diye soruyor. Ben haklı olduğu halde çekişmeyi bırakan kimse için cennetin avlusunda bir köşk. Şaka da olsa yalan söylemekten kaçınan kimse için cennetin ortasında bir köşk ve ahlakı güzel olan kimse için de cennetin en yüksek yerinde bir köşk verileceğine kefilim diyor. Yani burada aykırı olan kandırarak şaka yapmak, aldatmaktan uzak durmak, gerekmedikçe konuşmamak, münakaşa etmekten kaçınmak. Bunların içinde kandırarak şaka yapmak doğru bir davranış değil. Bu mesaja aykırı olan bir durum. 8. sorumuz. Yine bir ayet verilmiş. Çıkarılmak istenen mesajı soruyor. Aşağıdaki davranışlardan hangisi ayetin mesajına uygundur? İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğe en güzel davranışla karşılık ver. O zaman göreceksin ki aranızda düşmanlık olan kimse sana samimi bir dost oluvermiş. A. Hakaret edene aynıyla cevap vermek. Kötü konuşana güzel sözle karşılık vermek. Ağaca zarar vererek meyve koparana azarlamak. Kötü lakap takana daha kötüsünü takmak. Buradan 8. soruda kötü konuşana güzel sözle karşılık vermek verilmek istenen mesajla uygun oluyor.
9. sorumuzda yine bir ayet verilmiş. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu bilir. Bu ayetin mesajına en uygun davranış aşağıdakilerden hangisidir diyor. Okunmuş kitabı kütüphaneye bağışlamak, özlediği bir yiyeceği arkadaşıyla paylaşmak, oynamaktan oynanmayan oyuncakları başkalarına vermek, zamanla küçülen elbiseleri kardeşe bırakmak. Burada sevdiğiniz şeylerden dediği için özlediği bir yiyeceği arkadaşla paylaşmak tavsiye edilen, uygun olan davranış. 9. sorumuz B şıkkı. 10. Yine bir parça verilmiş, çıkarılmak istenen çıkarılamaz diyor. Rahmet bütün varlıkların iyiliğini arzu edip onlara yardım etmektir. Buna göre Hz. Muhammed tebliğ ettiği mesajla insanlığa rahmet olmuştur. Çünkü inananlara kötülük ve tehlikelerden korunma yollarını göstermiştir. Güçlülerin zayıfları ezdiği, zulüm ve adaletsizliğin yaygın olduğu bir dünyaya getirdiği mesaj Allah'ın insanlığa merhametidir. Bütün varlıklara merhamet edilmelidir. Merhamet etmede sınırı aşmak zararlıdır. Merhamet duygusu zayıfların ezilmelerine engeldir. Allah'ın peygamberler göndermesi merhametinin göstergesidir. Burada merhamet etmede sınırı aşmak zararlıdır. Çıkarılamaz. 10. sorumuz B şıkkı. 11. Yine bir parça verilmiş. Hazreti Peygamber adil, anlayışlı ve samimi bir insandı. Yüzünden tebessüm eksik olmazdı. Merhametliydi ve kimsenin üzülmesini, sıkıntıya düşmesini istemezdi. Haksızlıklara karşı çıkardı. Kötülükle mücadele ederken sabırlı ve kararlı davranırdı. O, güzel ahlakıyla inananlara model olmuştur. Bu parça aşağıdaki ayetlerin hangisiyle ilişkilendirilebilir diyor. Demek sen bu söze, yani Kur'an-ı Kerim'e inanmazlarsa üzüntüsünden neredeyse kendini helak edeceksin. Muhammed Allah'ın elçisidir ve peygamberlerin sonuncusudur. Allah her şeyi bilmektedir. Andolsun ki Resulullah sizin Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman ve Allah'ı çok zikredenler için güzel bir örnektir. Senden önce gönderdiğimiz her peygambere benden başka ilah yoktur. Öyleyse yalnızca bana kulluk edin diye vahyetmişizdir. 11. soruda ilişkilendirilecek şey C şıkkında bulunan andolsun ki Resulullah sizin Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman ve Allah'ı çok zikredenler için güzel bir örnektir ifadesi olacak. 12. sorumuz. İslam kültüründe dini ilimlerde yetkin olan bir din bilgininin dinin aydınlatılması ile ilgili konularda kendine özgü kural ve metotla meydana getirdiği görüşleri toplamına ne denir? Mezhep, Hanefilik, Malikilik, Şafilik. Burada Hanefi, Şafi ve Malikilik zaten bir mezhebin bölümleri. Doğru olan ifade, tanım mezhep olacak. 12. sorumuzun cevabı A.
13. Yukarıdaki örnekte olduğu gibi peygamberlerin kendilerine din hakkında sorulan sorulara cevap vermesi peygamberlerin görevlerinden hangisine örnek oluşturur? Maide suresinin iyilik ve takva, Allah'ın yasaklarından sakınma hususunda yardımlaşın, günah işlemek ve düşmanlık etme konusunda yardımlaşmayın anlamında olan ikinci ayeti indiği zaman bazı Müslümanlar bu ayette geçen iyilik kavramının ne anlama geldiğini sordular. Peygamberimiz bu soruya şöyle cevap verdi. İyilik güzel ahlaktır. Yukarıda örnekte olduğu gibi peygamberlerin kendilerine din hakkında sorulan sorulara cevaplar vermesi peygamberlerin görevlerinden hangisine örnek oluşturur? Tebliğ, davet, beyan ve nezir. Burada karıştırılabilecek şık tebliğ. Tebliğ indirileni açıklamak, anlatmak anlamında. Beyan ise gizli kalmış ya da açıklama ihtiyacı olan konuları ayrıntılı bir şekilde insanlara açıklamak anlamında. Doğru cevabımız beyan olacak burada. 14. Nas suresinde Allah'ın hangi ismi yer almaz? Ezbere bilenler için kolay bir soru. İlah, Melik ve Rab kelimeleri geçerken Kerim kelimesi, yani B şıkkı, pardon C şıkkı geçmiyor. 14. sorunun cevabı C. 15. Din anlayışındaki yorum farkları ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye soruyor. Yorumlar zamanla değişime uğrayabilir. Farklı yorumlar birbirinden etkilenebilir. İnsan benimsediği yorumdan asla vazgeçemez. Hiçbir yorum dinin kendisi kabul edilemez. A, B ve D şıkları doğru ama C şıkkı yanlış. Bu din değil. Dinin bir yorumu. Eğitimimiz ya da farklı şartlar oluştuğu zaman insan yorumunu değiştirebilir. 16. soruda İmam Şafii dönemin ilim merkezlerini gezerken gördüğü farklı bölgelerin geleneklerini tanıdıkça daha önce bir konuyla ilgili verdiği bazı hükümlerinin bulunduğu çevrenin şartlarına göre gözden geçirmiş ve hükümlerinde değişikliğe gitmiştir. Bu durumun gerekçesi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor. Hükümlerin her bölge için geçerli olması, İslam'ın kültürlere özel ilkelerin olması, doğruların siyasi sebeplerden ötürü farklılık göstermesi, hükümlerin zaman ve mekana göre yeniden yorumlanma ihtiyacı. Denizli şıkkındaki hükümlerin zaman ve mekana göre yeniden yorumlanma ihtiyacı doğru olan şık. İnançla ilgili yorum biçimleri hangi şıkta doğru olarak verilmiştir diye sormuş. Bu tür sorular sıkça karşımıza geliyor. Ezberlememiz gerekiyor. İnançla ilgili yorumlar maturidilik ve eşarilik olacak. Doğru şıkkımız Denizli.
18. Aşağıdakilerden hangisi İslam düşüncesindeki fıkhi yorumlardan değildir diyor. Fıkhi yorumlar Hanefi, Şafii, Maliki ve Hanbeli olacaktı. Alevilik, Bektaşilik, tasavvufi yorumlardan bir tanesi. Yani 18. sorumuzun cevabı B. 19. İslam düşüncesinde yorum biçimlerinden olan tasavvufi yorumlar aşağıdaki konuların hangileriyle ilgili olan yorumlardır? İbadetlerle ilgili olanlar fıkhi yorumlar, imanla ilgili yorumlar, inançla ilgili yorumlardı. Güzel ahlakla ilgili olanlar tasavvufi yorumlar. Yani bizim aradığımız cevap C şıkkında bulunan güzel ahlakla ilgili. 20. soru, aşağıdakilerden hangisi din anlayışının yorum farklılıklarından sebeplerinden değildir diye soruyor. Coğrafi sebepler olabilir, sosyal sebepler olabilir, kültürel sebepler olabilir ama siyasi sebepler doğru bir şık değil. 20. sorunun cevabı Denizli olacak. 20. sorumuz çoktan seçmelilerde son sorumuz. Kafirun suresinin mealini okurken aşağıdaki cümlelerden hangisini söylemeyiz diyor. De ki ey kafirler, sizin dininiz size, benim dinim banadır. Ben sizin taptıklarınızda kulluk edecek değilim. Bunlar hepsi Kafirun suresinde bulunurken haset ettiğin zaman hasetçinin şerrinden Allah'a sığınırım. Kafirun suresinde yok. 21. sorunun cevabı Denizli. 22'de bazı ifadeler, kavramlar verilmiş. Boşluklara uygun şekilde doldurulması isteniyor. İhram yasaklarının başladığı sınırlara mikat denir. B şıkkında büyükbaş bir hayvanı kurban edebilmek için 2 yaşını doldurmuş olmalıdır. C. Ailelerin çocukları dünyaya geldiğinde Allah'a şükretmek amacıyla kesilen kurbana akika kurbanı denir. D. Cebrail Allah tarafından vahiy getirmekle görevli melektir. E'de bulunan dünya ile ahiret arasındaki aleme berzah alemi denir. 23'te doğru yanlış soruları var. Haccın farzları ihrama girmek, Kabe'yi tavaf etmek ve say yapmaktır. Eksik bir cümle, yanlış, yani say değil, vakfe olacak. Adak kurbanının etinden adağı adayan kişi ve bakmakla yükümlü olduğu ailesi yiyemez. Doğru. Hatemül Enbiya Hz. Muhammed'in en güzel örnek oluşu anlamına gelmektedir. Yanlış bir ifade. Hz. Salih peygamber Semud kavmine gönderilmiştir. Doğru. Hz. Muhammed bütün insanlar için müjdeleyici, beşir ve uyarıcı, nezir olarak gönderilmiştir. Bu da doğru bir cevap. Doğru olması gerekiyor. Evet gençler, umarım zor bir sınav değildir. Hepinize başarılar dilerim.